beş maddede hayatı daha çok sevebilirsin. Evet, maalesef şu an çoğu gencin yaşadığı bir problem var. Hayatı sevmeme, hayattan keyif almama ve Türkiye şartlarından dolayı depresif bir modda olmak. Çünkü şartlar eskisine kıyasla çok çok daha zor ve rakipler biraz güçlü. <laughs> Bunun farkındayım. Ama bu beş madde sayesinde hayatı daha fazla sevebileceksin. Önemli olan bakış açını değiştirmek. Eğer hep aynı açıdan bakarsan hayatı sevmenin için hiçbir sebep yok. Ama eğer bu beş madde uygularsan hayatı birazcık daha fazla sevebileceğine eminim. Sadece dene. Ben Bay Keçi. Videoma hoş geldin. İlk maddemiz plan yapmak. <laughs> Bu arada bu defteri gerçekten çok seviyorum. Hayatın gibi çok önemli olan bir şeyde hiçbir zaman plan yapmıyorsun ve gelişigüzel yaşıyorsun. Aslında kısa süreli planlar yapıyorsun ama birazcık daha büyük planlar yapmanı tavsiye ederim. Örneğin üniversitede bunu bunu kazanmak istiyorum. Şu şu işi öğrenmek istiyorum. Bu kadar para kazanmak istiyorum gibi büyük planlar yapıp sonra planlarını maddeleyip daha da kaliteli bir hayat yaşayabilirsin. Bir de sana şöyle bir örnek verebilirim. Bir oyun oynadığını varsayalım ve oyunda en son seviyeye geldin. Oyun belli bir süreden sonra sıkmaya başlayacaktır. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Hayatında bir plan olsun ve çok büyük hedeflerin olsun. Hedeflerine ulaşırken ki yaptığın yolculuk o kadar çok keyifli gelecek ki günün sonuna kadar plan için yaşayacaksın. Eğer plan yapmazsan eğer gelişigüzel bir hayat yaşayacağın için erken sıkılacaksın. O yüzden her ne olursa olsun hayatınla ilgili plan yapman lazım. İkinci madde öncelik ve konsantrasyon yönetimi. İnsanlar bu konuda gerçekten çok yanlış davranıyor. Örneğin bir öğrenci olduğunu varsayalım ve liseye gidiyorsun. Önceliklerini o kadar çok yanlış seçiyorsun ki bu senin hayattan keyif almanı etkiliyor. Çünkü şöyle bir şey yapıyorsun. Önceliğin büyük derslere vermektense dışarıda arkadaşlarına vakit geçirmek, evde bilgisayar oyunları oynamak ya da herhangi farklı bir aktiviteye öncelik verdiğin için önceliklerin değişiyor. Ama öncelik olarak sana verilen dersleri ve ödevleri yapsan, yeterli miktarda ders çalışsan, ilerleyen saatlerde stresin daha az olacak. Çünkü yeteri kadar ders çalıştığın için derslerde zorlanmayacaksın. Bu da zamanını kısıtlamayacak. Yani kısaca şunu söylemek istiyorum. Ödevini son gün yapma. Daha erken yap ki geri kalan vakit sana kalsın. Çok kabaca ve küçük bir örnek verirsem verebileceğim en iyi örnek bu olabilir. Üçüncü madde, her şeyi merak et ve öğrenmeyi hiçbir zaman bırakma. Gerçekten neyi merak ettiğin hiçbir önemi yok. Çok saçma sapan şeyleri merak edip öğrenmek isteyebilirsin. İnan bana her şeyi merak etmeye yanlış bir şey yok. Eğer insanların kişisel hayatıyla ilgili bir şeyi merak etmiyorsan her şeyi merak edebilirsin ve her şeyi öğrenmek için araştırmalar yapabilirsin. İnan bana bu hayatı daha eğlenceli ve daha yaşanılabilir bir hale getirecek. Yani YouTube mu öğrenmek istiyorsun? YouTube'da başarılı bir insandan koçluk eğitimi alabilirsin. Dropshipping mi öğrenmek istiyorsun? Bu işi yapan ve saygıdeğer bir insandan yeterli eğitim alabilirsin. Önemli olan sadece bir şeyleri merak etmen, araştırman ve doğru insanı bulup kendini o konuda geliştirmeye devam etmen. Dördüncü madde, Her zaman ama her zaman pozitif olmaya odaklanmalısın. Evet, maalesef hayatımızdaki gelgitler yüzünden ya da yaşadığımız dış etkenler yüzünden sık sık modumuz düşebiliyor, depresyona girebiliyoruz ve her şeye negatif bakabiliyoruz. Ama bunu bir köşeye at, olur mu? Çünkü her ne olursa olsun pozitif kalman lazım. Negatif durumdayken, kötü düşüncedeyken, hatta şöyle söyleyeyim, depresyondayken hata yapma olasılığın daha fazladır. Çünkü çok daha fazla duygusal bakıyorsun ve çok daha fazla canının yandığı kısımlara odaklanıyorsun. Ama pozitif bir şekilde kalırsan, her zaman sakinliğini koruyabilirsen, her şeyin iyi tarafına odaklanmaya başlarsan daha iyi bir şekilde ilerleyeceksin ve hayatın daha yaşanabilir bir şekilde olacak. Yani her ne olursa olsun pozitif ol ve her zaman iyi bir lider olmaya çalış. Pozitif olup iyi bir şeylere odaklanan insanlar genelde iyi bir lider olma özelliğine sahiptirler. Yani durumları daha iyi analiz yapıp daha hızlı çözerler. Ve sen de iyi bir lider olmak istiyorsan her şeyin pozitif taraflarından odaklan ve her zaman pozitif kal. Beşinci ve son maddemiz insanlarla tanış ve sosyal ol. İnan bana bunun kazandıracakları şeyleri tahmin bile edemezsin. Evet, hani bir sözümüz var biliyorum. on tane on kuruşla bir liraydı, iki tane elli kuruşla ama inan bana bu sözde bu konunun hiçbir alakası yok. O yüzden bu mental ilerleyip az insan iyidir kafasına girme. O tamamıyla farklı bir konu. Elinden geldiğince fazla fazla insanlarla sohbet et, fazla fazla sosyalleşmeye çalış. Bir, bu senin iş hayatını bile olumlu yönden etkileyecektir. Çünkü ne kadar çok insan tipi görürsen, ne kadar çok insanlarla sosyalleşirsen, iş yerinde karşılaştığın insanlarla da daha rahat iletişim kurabileceksin. Onları daha iyi analiz edebileceksin ve durumlardan daha rahat kendini kurtarabileceksin. İnan bana hangi insanın ne işe yarayacağını bilemezsin. Çok saçma göreceğin bir insandan muhteşem bir iş teklifi alabilirsin. Ya da yaptığın işe sana destek çıkabilir. Ya da herhangi bir sağlıksal durumda sana yardımcı olabilir. Ya da herhangi bir sorun çözmede aracılık yapabilir. Bu yüzden herkesle tanışmaya çalış ve sosyal bir insan ol. Ki bunda yanlış hiçbir şey yok. Yolda gördüğün herhangi bir insanı kolay gelsin demek sana kötü bir şey kazandırmayacak. Ya da herhangi bir insanı beğendiğin için sohbet etmek yine sana kötü bir şey kazandırmayacak. Önemli olan buradaki temiz niyettir. Sen iyi bir şekilde yaklaşırsan iyi bir şekilde karşılık alabilirsin. Her zaman pozitif kal, her zaman sosyal olmaya çalış, her zaman planla, gerekli yerlerde mentorluk al ve unutma, her zaman savaşmaya devam et. Ben Bay Keçi. Videomu izlediğin için teşekkür ederim.